Doğada sakin bir yer bularak başlayın. Dış ortamınızdan kendinizi yalıtın ve gözlerinizi kapatarak şimdiki ana demirlenin. Kalp merkezinize, yani ruhunuzla kalbinizin bütünleşik alanla kesiştiği yerin farkına varın. Ve bu merkezde şükran, sevinç, esin, şefkat, sevgi gibi yüksek duygulara odaklanın. Yeni geleceğinize bütün kalbinizle inanacak olursanız kalbinizi açmak ve onu harekete geçirmek daha kolay olacaktır. Dikkatinizi kalbinize verin. Yaklaşık 2 dakika boyunca nefesiniz bu merkezin içine aksın ve oradan çıksın. Giderek daha yavaş, daha derin ve daha gevşemiş olarak soluyun. 3 dakika için yüksek duygular yaratmak üzere kalbinize dönün. Bedeninizin etrafını saran uzama bu enerjiyi yayın ve bu enerjiyle şimdiki anda kalın. Kendinize geleceğin enerjisini ayarlayın. Birkaç dakika sonra zihin gözünüzde duru bir niyet tutun. 3. bölümde öğrenmiş olduğunuz şekilde geleceğinizin enerjisiyle olan bağınızı temsil eden bir sembol seçin. Varlık halinizi bu yüksek duyguların hisleriyle değiştirin ve alana yeni bir elektromanyetik imza yaymaya odaklanın. 2 ya da 3 dakika kadar bu halde kalın. Sonra gözlerinizi açın ve trans halinizi korurken hiç kimseye ve hiçbir şeye bakmadan odaklanmanızı açıp farkındalığınızı bedeniniz etrafındaki uzamda tutun. Trans halindeyken gözleriniz açık şekilde yürüyün. Attığınız her adımda bu yeni enerjiyi somutlaştırın. Geleceğinizde yarattığınız şey her neyse o yeni bir frekans olacaktır. Bu enerjiyi günlük yaşamda yeni kendiniz olarak yürürken yanınızda taşıyabilecek olduğunuzdan gözleriniz kapalı olarak yaptığınız meditasyonlardaki aynı nörolojik ağları harekete geçirecek ve aynı bilinç seviyesini üretebileceksiniz. Daha sonra geleceğinizi anımsayın. Bırakın imgeler gelsin. Onları hissedin ve somutlaştırın. Onlara sahip olun. Onlar olun. 10 dakika kadar daha yürümeye devam edin. Sonra yeniden ayarlanmak için durun. Bir kez daha gözlerinizi kapatın ve enerjinizi yükseltin. Bu enerjiyle 5 ya da 10 dakika kadar şimdiki zamanda kalın. Sonraki 10 dakika boyunca gözleriniz açık bir halde transta yeniden niyetiniz ve gelecekteki amacınız olan kendiniz olarak yürüyün. Her adımınızda bu enerjiyi somutlaştırın. Kaderinize yaklaşın ve o da size yaklaşsın. Bu döngüyü 2 defa yapın. İkinci turu bitirdiğinizde son bir defa daha hareketsiz kalın. Dördüncü enerji merkeziniz açıkken nasıl hissettiğinize odaklanın. Bu fırsatı ilişkileriniz temelinde kim olduğunuzu onaylamak için kullanın.
Örneğin sınırsız hissediyorsanız bunu sınırsızım diyerek sözlü olarak kabullenin. Daha sonra elinizi güzel kalbinizin üzerine koyun ve kendinizi yaratmış olduğunuz şeyi yeniden yaşamayı hak edecek kadar değerli ve iyi hissedin. Enerjinizi zirvesine çıkarın ve şükran, takdir, minnet duyun. Şimdi içinizdeki kutsal, size güç veren ve bütün yaşamı doğuran enerjiyi kabullenin. O, onu ifşa etmeden önce yeni yaşamınız için şükranlarınızı sunun. İçinizdeki gücün farkına varın. Yaşamınızın varoluşa keyif katacak türden beklenmedik harikalarla, eş zamanlılıklarla ve rastlantılarla dolmasını dileyin. Varoluşa doğan yeni yaşamınızı severken sevgi yayın.